62 ilde 532 askere gözaltı kararıyla uyandık. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen soykırım açıklamasını değerlendirelim diye masaya oturmuşken 62 ilden gelen 532 askere gözaltı kararı haberiyle bir ölçüde uyandık. Şimdi bu ne anlama geliyor? İkisini yan yana getirmek söz konusu olabilir mi? Bütün bunları değerlendirmek istiyorum ama bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında kabinede koronavirüsle mücadelede 3 haftalık kapanma kararı gündeme gelecek. Kapanmayla birlikte hızlı aşılama hedefleniyor. Kapanmanın üretim yapan yerler, marketler, gıda zincirleri hariç tüm iş yerlerini kapsayacağı iddia ediliyor. İddia ediliyor diyoruz ama hepimiz bunu istiyoruz aslında. Hepimiz tam kapanma, 3 hafta boyunca kapanalım ve rahatlayalım zannediyoruz, rahatlayacağız zannediyoruz. Tüm gazeteler, tüm televizyonlar hemen hemen toplumun gelir seviyesinde bir problemi olmayanlar, refah içerisinde yaşayanların tamamı tam kapanma istiyor. Ama dar gelirli, esnaf, asgari ücretle geçinenler, en azından emekli olduğu halde bir başka işte dahi çalışma zorunlu olanlar ise bu kapanmayla ilgili herhangi bir anlam ve önem atfetmedikleri gibi küresel dünyada oynanan bir oyunun Türkiye'ye iz düşümünden öte herhangi bir farkının olmadığına dönük bir değerlendirmeyi en azından biliyorlar. Şimdi bütün bunların haricinde koronavirüsle mücadele işte kendi ölçeğinde devam ediyor. Almanya ne karar alırsa, İngiltere nasıl yürürse, Amerika Birleşik Devletleri ne yaparsa, Çin'de ne olursa Türkiye'de de benzer bir kararın uygulandığını hemen altını çizelim. Yani şuradan yola çıkın. 9-5 arası nasıl Türkiye'de sokağa çıkma yasağı varsa Almanya'da da var. Almanya'da varsa Hollanda'da var. Hollanda'da varsa Yunanistan'da var. Yunanistan'da varsa diğer ülkelerde de var. Yani hepimiz birbirimize öyle ya da böyle bağlıyız bu koronavirüste. O yüzden de ben Bakanlar Kurulu toplantısından ne karar çıkarsa çıksın bunun koronavirüsle mücadele olup olmadığı konusunda derin bir soru işaretim olduğunu zaten sizler, beni her gün takip edenler biliyorsunuz ve siz de bu koronavirüse güzel bir soru işaretini koyun lütfen. Yani koyun ki diğer olayları daha iyi anlama, anlamlandırma noktasında karşı karşıya rahatlık ve kolaylıkla çözüm üretebilin. Çözüm üretebilin. Niye? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın açıklamasını biliyorsunuz. Açıklama sonrası Amerika yaptı yapacağını sıra Türkiye'de diye beklerken işte sabah saatlerinde gelen 62 ilde 532 askere gözaltı kararı. İzmir ve İstanbul merkezli 62 il ile KKTC'de FETÖ'nün TSK yapılanmasına yönelik operasyonda 459'u muvazzaf, 532 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Şimdi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca 61'i Jandarma Genel Komutanlığı, 122'si Kara Kuvvetleri Komutanlığı, 30'u Hava Kuvvetleri Komutanlığı, 20'si Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, biri Sahil Güvenlik Komutanlığı, 22'si Milli Savunma Bakanlığı'na mensup, 4'ü albay, biri yarbay, 9'u binbaşı, 24'ü yüzbaşı, 32'si üsteğmen, 3'ü teğmen, 142'si astsubay, biri uzman çavuş, toplam 216 muvazzaf asker ile 42 darbe girişimi sonrası ilişiği kesilen askeri okul öğrencisi olmak üzere 258 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildiği bildirildi. Operasyon kapsamında şu ana kadar çok sayıda kişinin gözaltına alındığı ve operasyonun devam ettiği öğrenildi. Şimdi düşünebiliyor musunuz? 2016 15 Temmuz'un üzerinden 5 yılı aşkın bir zaman dilimi geçmiş ve siz halen Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde 532 askeri gözaltına alma gereksinimi duyuyorsunuz. Demek ki halen Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde FETÖ'nün ya da FETÖ'den diğer cemaatlere sızmış, halen darbe girişiminde bulunabilecek, halen örgütlenme mücadelesi veren, halen karşınıza çıkabilecek askerlerin olduğunun en azından kesin ihtiyacı bu. Sizin kesinlikle benim danışmanlığıma ihtiyacınız var demiş hemen izleyicimiz. Tabii ki sizin danışmanlığınıza ihtiyacım var. Lütfen yazın buradan. Mehmet Sayılı'da hiç siyasetçi yok işlerinde demiş. Bu da doğru. Zaten eğer asker varsa siyasetçi vardır. Siyasetçi varsa medya vardır. Medya varsa bürokrasi vardır. Bürokrasi varsa belki Bitcoin de olabilir. Bitcoin bile olabilir. Kripto paralar bile olabilir. Çünkü niye söylüyorum? Aslında ben bugün gazeteleri göstererek, bugün gazetelerde ne var diyerek yola yürüyecektim ki gazetelerde emin olun size söylüyorum herhangi gösterecek bir şey yok. 3 hafta kapanma bugün masada. İşte Hürriyet gazetesi 3 hafta kapanalım diyor. Rahatları, keyifleri yerinde. O yüzden 3 hafta daha kapanalım. Kapandıktan sonra sorun çözülecek mi? O belli değil. Düşünün ki sorun çözüldü. Yani Türkiye'de Covid ile ilgili herhangi bir problem kalmadığını varsayalım. Varsayalım. Peki varsaydığımızda, yani böyle bir olayı varsaydığımızda Türkiye rahata erecek mi? Eremeyecek. Çünkü niye? Yurt dışına gidebilecek miyiz? Gidemeyeceğiz. Yurt dışından herhangi birisi Türkiye'ye Almanya'dan, İngiltere'den, Fransa'dan, İtalya'dan gelebilecek mi? Gelemeyecek. Antalya'daki, Kumluca'daki, Finike'deki, Kaş'taki oteller dolacak mı? Ya da diğer taraftan Alanya'daki, Belek'teki, Side'deki oteller dolacak mı?
dolamayacak. Çünkü niye? Uçaklar gelmeyecek. O uçaklar gelmeyince aslında Covid ile ilgili süreci halen yaşamaya öyle ya da böyle devam edeceğiz. Yani demek ki sadece sizde Covid'in bitmesi yetmiyor. Küresel dünyada bir bu işi başlatan unsurun Covid kalmadı. Artık Covid dolayısıyla bir salgın, pandemi süreci kalmadı diye bir açıklama yapması lazım ki tüm dünyadaki ülkelerin kendi içerisindeki ekonomilerinin tekrardan eski normale dönmesi mümkün olabilir. Ama böyle bir şey ihtimali var mı? Bence yok. Yani Türkiye'de ben zaman zaman acaba Erdoğan one minute dediği gibi bu Covid'e de bir two minute der mi diye düşünüyordum. Ama dese bile bir anlamı ifade etmediğini en azından gördük. Tarihçiler Biden'ı yalanlıyor diye Hürriyet gazetesinde haber var. Tarihçi Sinan Meydan, Profesör Doktor Hale Şıvgın, Doçent Doktor Ahmet Kuyas. Yani hiçbirisi bunların AK Parti ile yakından uzaktan ilgisi olmayan isimler ve aşağıya doğru da iniyorum. Bakın gördüğünüz gibi herhangi bir başka gösterilmesi gereken tek taşımı kendim yaptım diye Hürriyet muhabirini tek taş yaptırmaya göndermiş Hürriyet gazetesi. Yani milletin derdi ekmek, bunların derdi tek taş. Yani görebiliyor musunuz? Hürriyet gazetesi. Yani milletin derdi 1 liralık halk ekmekten ekmek alabilmek. Açım, açım, açım diye bağıran milleti görüyorsunuz. Bunların derdi ise tek taşımı kendim yaptım. Yani tek taş mücadelesine düşmüş Hürriyet gazetesi. Halkın derdiyle, sorunlarıyla hiç yakından uzaktan ilgileri olmadığı gibi 3 haftalık daha kapanma istiyorlar. Ama bugün bence önümdeki gazetelere bakınca Sözcü, Yeni Asya, Milli Gazete ve Aydınlık. Bu arada Milli Gazete'nin genel yayın yönetmeni Mustafa Kurdaş'ın eşi vefat etmiş, kansermiş, Covid dolayısıyla da herhalde ikisi birleşmiş, tam anlayabildiğim en azından şimdilik bu. Allah rahmet eylesin diyelim Mustafa Kurdaş'ın eşine ve kalanlara da en azından sabır dileyelim dedikten sonra Yeni Asya, Milli Gazete ve Aydınlık Gazetesi'ni bugün size göstereceğim. Şimdi ilk olarak hangi gazeteyi vereyim diyorum. Sözcü gazetesiyle başlayacağım. Çünkü Sözcü gazetesi herhalde geçmişle bugünü kıyaslayan bir manşet atmıştı ve onun üzerinden bir iki değerlendirmede bulunalım isterseniz. Buyurun. Sözcü gazetesi. Tepki böyle olur. Soykırım yalanını kabul eden ABD'ye laf çok, icraat yok. Şimdi görünürde böyle olabilir. Doğru söylüyor olabilir. Tarih 26 Temmuz 1975 Hürriyet. Tarih 27 Temmuz 1975 Milliyet. Gördüğünüz gibi gazetelere vermiş Sözcü gazetesi. O tarihte Sözcü yok ama Sözcü'nün yerine Hürriyet var, Milliyet var. Yani o bugünkü Sözcü, o günkü Hürriyet ya da Milliyet gazetesi diyebiliriz. 1974'te Kıbrıs Barış Harekatı'nın ardından ABD'nin koyduğu silah ambargosu iki ülke ilişkilerini zedeledi. Türkiye'nin ABD üslerini kapatması dönemin gazetelerinde böyle yer aldı.
Dönemin Milliyet Gazetesi üstlerdeki ABD bayrağı indi, Türk bayrağı çekildi manşetini attı. ABD bu kararlı duruşumuz karşısında 1978 yılında ambargoyu kaldırmak zorunda kaldı. Yani 3 yıl boyunca ambargo uygulamış Amerika Birleşik Devletleri, güya 3 yıl sonra kaldırmış. 1974'teki Kıbrıs Barış Harekatı. Şimdi şunu söyleyeyim. Bunların hepsi yalan haberler. Bunların hepsi yalan haberler. Önce onu söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri öyle ya da böyle Türkiye ile zaman zaman danışıklı dövüş oynamış olabilir. Danışıklı dövüş oynamış olabilir. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de elini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de yöneticilerinin elini güçlendiren kararlara imza atılmış olabilir. Öyle bir oyun sahası açmış olabilir. Bunun örnekleri var. İşte Abdullah Öcalan'ın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne teslim edilmesi. Şimdi o dönemin Başbakanı Bülent Ecevit bile Abdullah Öcalan neden bize teslim edildi, niye teslim edildi, nasıl teslim edildi bilmiyoruz açıklamasını buraya koyduğunuz zaman işte 74'teki Kıbrıs Barış Harekatı sonrası Amerika Birleşik Devletleri'nin ambargo kararına ilişkin yaptığımız varsayılan ve Hürriyet ve Milliyet gibi gazetelerin manşetlerini süsleyen olayların ne derece sembolik olduğunu ya da ne derece sadece cürmümüz kadar yer yaktığımızı göstermesi bakımından önemli. Ama şimdi Sözcü gazetesi ne yapmıyor? Ne yapmak istiyor? Aslında burada en çok dikkat etmemiz gereken unsur şu. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye öyle ya da böyle ciddi anlamda karşı karşıya gelecek. Yani bir meydan muharebesi yapmakla karşı karşıya kalabiliriz biz Amerika Birleşik Devletleri'nde. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yani geçmişten gelen 100 yıllık, 200 yıllık refahın halen devam edebilmesi için İslam coğrafyası dediğimiz Türkiye'nin de içinde bulunduğu Orta Doğu'da tekrardan hükmünü, varlığını kabul ettirmesine bağlı. O yüzden de özellikle İslam coğrafyasında liderlik yapma arzusunda olan Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin eskiden olduğu gibi bizim içinde bulunduğumuz bölgede cirit atmasına izin vermiyor ya da vermek istemiyor. Yani vermiyor büyük bir laf olabilir, vermek istemiyor. O yüzden de Amerika Birleşik Devletleri'nde karşılıklı masaya oturarak pazarlık yapmak istiyor Türkiye. Önce kendi bağımsızlığını korumak, sonra diğer bölgedeki diğer ülkelere Amerika Birleşik Devletleri'nin canı istediği zaman Suudi Arabistan'a, canı istediği zaman Katar'a, canı istediği zaman Filistin'e, İsrail'e, Mısır'a müdahale etmesini engellemek için yoğun bir gayret sarf ediyor. Bu bağlamda da işte 2007'den bu yana başlayan Amerika-Türkiye ilişkilerindeki gerilim, Hrant Dink'in öldürülmesi dedim. Bakın şimdi size hemen gazeteyi verdim biraz önce. Bu Sözcü gazetesiydi. Bakın şimdi size hemen bir Yeni Asya gazetesi açayım. Yeni Asya gazetesindeki ya da Milli Gazete dedim. Bakın bu gazetelerdeki haberler önemli şu anda. Ya da Aydınlık gazetesinde. Bakın şu anda Milli Gazete'yi verdim ekrana. Bakın göstereyim. ABD Milli Güvenlik Sorunumuz. Şimdi Milli Gazete'de olayı çözmüş, olayı biliyor, olayın ayrıntılarını biliyor. Şimdi milli güvenlik sorunumuz ABD. Yani demek ki Ermenilerle ilgili 24 Nisan 1915'te olmuş kabul edilen bir olay üzerinden soykırım açıklaması değil bu. Yani Joe Biden'ın soykırım açıklaması değil bu. Bu olayın başka ayrıntıları var. İnsanlık, bakın şöyle de spotunu da göstereyim. Diyor ki insanlık tarihinin en büyük soykırımlarına imza atan ABD'nin başkanı Joe Biden'ın Türkiye'ye yönelik soykırım iftirası ABD'nin tarihi gerçekleri çarpıtarak yürüttüğü kirli politikalarına bir yenisini daha ekledi cümlesi var burada. Bakın bu Milli Gazete'deki başlık. Sadece Milli Gazete'de değil. Bakın isterseniz hemen Aydınlık Gazetesi'ni de göstereyim. Aydınlık Gazetesi'nde de var ve işin ilginç tarafı bir başka gazete, Yeni Asya Gazetesi daha farklı bir yerinden görmüş bu olayı. Yeni Asya Gazetesi'ni getireyim ki belki daha iyi anlamlandırabiliriz. Bakın şimdi hemen Yeni Asya Gazetesi'nin de birinci sayfasını şöyle bir ekrana verdim. Ermeni cemaatinden dünyaya çağrı. Hatay Vakıflı Ermeni Cemaati Başkanı, biz yüzyıllardır birlikte yaşıyoruz, birlikte yaşamaya devam ediyoruz. Gelip burayı görün, hastalığın ilacı budur. Şimdi acılar üzerinden siyaset görüyor musunuz? Yani Yeni Asya Gazetesi, yani bir acı var ve o acıyı kaşımayın diyor Amerika Birleşik Devletleri'ne. Yani bir soykırım yapıldı, o soykırımı kaşımayın diyor. Ya ben en azından böyle anladım. Kim bu? İşte Yeni Asya Gazetesi'nin birinci sayfasını. Ve burada bakın bir haber var. Bediüzzaman'dan Allah razı olsun diye bir haber var. Hrant Dink, Allah Bediüzzaman'dan razı olsun. Said Nursi, şu milletin saadeti ve selameti Ermenilerle ittifak ve dost olmaya vabestedir. Fakat mütevazilane dost olmak değil, belki izzeti milliyeyi muhafaza ederek müsahala, elini uzatmaktır. Hrant Dink, iki nokta üst üste açmış tırnağı, Allah Bediüzzaman'dan razı olsun demiş. Kim demiş bunu? Hrant Dink demiş. Hrant Dink kim? Hrant Dink 2007'de Amerika Birleşik Devletleri ile iplerin koptuğunun ilk sinyalinin yapıldığı ilk cinayettir.
İlk katilin ilk Hrant Dink'i bulduğu olaydır. Bakın önemli bu. Yani şimdi siz Hrant Dink'i bakın görüyor musunuz? Yeni Asya Gazetesi Hrant Dink'i getirip buraya koymuş. Yani Danıştay saldırısı, Danıştay saldırısı 17 Mayıs 2006 tarihindeki Danıştay saldırısı. Arkasından Hrant Dink'in Ocak 2017'de öldürülmesi, 2007'de öldürülmesi, özür dilerim, 2007'de ve aynı yıl içerisinde yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve ardından gelen 24 Nisan, 27 Nisan bildirisi, TSK'dan gelen 27 Nisan bildirisi ve aynı dönemde AK Parti'ye dönük kapatma davasının açılmış olması, Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı seçilmesi, 367 tartışmaları, ardından Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu'nun helikopterinin düşürülmesi, 2010 yılında Baykal'ın bir kasetle gönderilmesi, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin etrafının 2011 yılında yapılan milletvekili seçimlerinden önce etrafının temizlenmesi, ardından 2012 yılında MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın gözaltına alınma mücadelesi, 2013 yılının Mayıs ayında Gezi kalkışması, aynı yıl 17-25 Aralık olayları ve en son 15 Temmuz. İşte Joe Biden'ın dün 24 Nisan 2021 tarihinde açıkladığı Ermeni olaylarıyla ilgili soykırım açıklamasını ta Danıştay saldırısından alıp hatta onun öncesinde 1 Mart tezkeresinden alıp bugünlere evirmezseniz, onları bugünlerle birleştirmezseniz ya da sabah saatlerinde 62 ilden gelen 532 askerin gözaltına alınmasıyla birleştirmezseniz hiçbir şey çözebilme şansınız ortada kalmıyor ve kalmayacak. O yüzden de ben bunu böyle görmeniz gerektiğini düşünenlerden birisiyim ve şöyle de bir baktığımda ben bunu böyle görülmesi gerekir diye düşünüyorum. Sadece onu mu öyle görmemiz gerekir? Hayır. Bakın mesela bugün sabah kalktık. Döviz, altın 478 lira, 480 liraya gelmiş. Dolar 8,4'ü bulmuş. Euro 10 liraya geçti. Neredeyse 11 liraya doğru gidiyor. Sterlin 12 lirayı görmek üzere. Şimdi bütün bunları da yan yana getirerek gördüğünüz zaman aslında ne olduğunu, ne olmadığını, ne olacağını anlamak ya da bölgede, içinde bulunduğumuz bölgede nasıl bir kaotik durumun olma olasılığını daha rahatlıkla görme fırsatına sahip olabilirsiniz diyorum. Hrant'ı Gladio öldürdü diyor. Hrant'ı Gladio öldürmedi. Gladio'nun en önemli ayağı FETÖ'cüler organize edip kurguladılar ve öldürdüler. Ve mesaideyiz ama beğenimizi bırakalım demiş Erol Utku. Çok teşekkür ediyorum. Eğer beğenir paylaşırsanız da birlikte büyürüz. Birlikte büyürüz. En azından bu doğruları anlatacak bir mecramız kalmış olabilir. Çünkü öyle ya da böyle. Şu anda burada anlatılanların hiçbirisini başka bir yerde görebilme ihtimaliniz yok. Yarın da gazeteleri göstereceğiz. 62 ilde 532 askerin gözaltına alınma operasyonunu ve bunların FETÖ'den gözaltına alınma operasyonunu anlamlandıracak, anlatacak ya da en azından bir kibrit kutusu büyüklüğünden öteye geçecek bir gazeteyi görebilecek miyiz? Görebilme şansımız yok. O zaman ne ortaya çıkıyor? Ne ortaya çıkıyor? O da şu: halen Amerika Birleşik Devletleri, FETÖ ya da uzantıları, içimizdeki uzantılar halen Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, Türk bürokrasisinde, Türk siyasetinde, Türk medyasında halen etkin olduklarının göstergesi. Zaten halen etkin olmamış olsalar bizim gibi sadece mesleğini yapmaktan öte hiçbir kişi ya da kurumla bağlantısı olmayan bağımsız ve tarafsız gazeteciler bugün herhangi bir gazetede ya da televizyonda görevimizi yapabiliyor olurduk. Yapamadığımıza göre nasıl 2002 ile 2012 arasında yapamadıysak, FETÖ bu ülkede en etkin olduğu yıllarda nasıl görevimizi yapamadıysak, işte bugün de görevimizi yapamıyorsak demek ki halen Hilal Kaplan Sabah gazetesinde ve Ermeni soykırımının anıldığı bir toplantıda karşımıza çıkabiliyor. Ve karşımıza çıktığı o toplantı ile ilgili herhangi bir açıklamayı bugün dahi duymuyorsak ve o Hilal Kaplan'ın dün emekli amiraller bildirisini kamuoyuna anlatan isimlerle birlikte çekilmiş fotoğrafları ya da iletişimlerini gördüğümüz zaman aslında işin ne kadar vahim olduğunu, ne kadar derin olduğunu, ne kadar derinliklerde olduğunu ve halen tehlikenin çok uzakta değil, ne kadar yakınımızda olduğunu görme ve anlama fırsatı yakalıyoruz. Ama benim anlatacaklarım bu kadar. Kusura bakmayın, benden bu kadar. Gerisini lütfen siz çözümleyin. Bulmacanın geri kalan kısımlarını lütfen ama lütfen siz doldurun diyorum ve şöyle de bir bakıyorum ve Can Özalp'in, Murat Uzun'un, Erol Utku'nun, Serkan Pehlivan'ın, Adam Yürek Adam ve diğer Zeynel Abidin Türkoğlu'nun da Mehmet Sayılı da burada. Evet, hepimiz buradayız. Ben herkesin bütün mesajlarına an be an bakıyorum. O yüzden de diyorum ki mutasyon geçirenlere iyi dikkat edeceksiniz. Ve içinizdeki, yakınınızdaki tehlikeye çok dikkat edeceksiniz. Ve tehlike yakınınızda, uzakta değil. 62 ilde 532 askeri FETÖ dolayısıyla böyle bir günde gözaltına alıyorsunuz ve 15 Temmuz'un üzerinden ben sayamıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yıl geçiyor ve bu 7 yıl zarfında halen Türk Silahlı Kuvvetleri'nde hem de teğmen statüsünde, bakın teğmen statüsünde, yani 3'ü teğmen, 32'si üst teğmen. Ya bu şu demektir, yani 15 Temmuz'dan sonra ordunun içerisine girmiş isimlerden bahsediyorum. Halen ordunun içerisine girmiş isimleri siz FETÖ dolayısıyla gözaltına alıp ve bir soruşturmaya tabi tutup hem de bunların 459'u muazzafsa açıkçası burada tehlike çok büyük. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın söylediğinden daha büyük, soykırımdan daha büyük olduğunu anlamanız ve buna karşılık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin nasıl bir reaksiyon göstereceğini anlamanız gerekiyor. Benden bugünlük bu kadar. Yarın yine aynı saatte ama belli olmaz. Bugün bile karşınıza çıkabilirim. Bu arada katıl butonunu tıklayanlardan teşekkür ediyorum ama tıklamayanlar, eğer imkanı olanlar varsa en azından sembolik de olsa bazı tıklamalarda bulunmalarında ben zorunlu bir ihtiyaç görüyor ve bunu söyleme gereksinimi duyuyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve katıl butonunu tıklamayı unutmazsanız en azından beni mutlu eder ve en azından bizim de bu koşumuza bir nebze de olsa katkınız olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.